Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen'in evine konuk olacağım yine. Ve ona en sevdiği hikaye olan Kurabiye Adam'ı okuyarak onu mışıl mışıl uykular diyarına götüreceğim. Merhaba! Hikaye adam geldi. Sana Kurabiye Adam'ı okumaya geldim. Şimdi sen de ben bunu okuyacağım. Sen de mışıl mışıl.
İki, üç.
Başlıyorum. Kurabiye Adam. Bir zamanlar bir tepede mutlu bir çift yaşarmış. Bir sabah evin hanımı kurabiyeden bir adam pişirmeye karar vermiş. Kurabiye adamı pişirmek için zencefilli hamur hazırlamış. Oklavayla hamuru düz bir hale getirmiş. Daha sonra hamuru kurabiye adam şeklinde kesmeye başlamış.
Bakayım.
Neye bakacaksın? Ha. Beraber okuyalım mı? Aa, uyuyor bile. Göz... Ah! <laughs> Bir kişi daha vardı yanında. Koca ayı nerede? Nerede koca ayı?
De.
Ya yanındaydı.
De.
Hayır, burada yok.
Ne?
Mı? Mı? Gözleri için kuru üzüm. Tamam. Sen bana oku öyleyse. Bakalım beni uyutabilecek misin?
Ben uyuyan gel.
Ben mi uyu yatayım? Tamam, çık o zaman oradan sen. Hmm. Ben de Ahsen'in yerine görevleri değiştirdik. Şimdi buraya yatacağım ve